Benim uykum geldi Miro.
Evet.
Ne yapacağız?
Bilmiyorum.
Video çekeceğiz mi?
Çekeceğiz.
Çekmesek? Niye?
Olmaz.
Niye oğlum niye?
İşte.
Ya niye olmaz? Bana onu anlat. Allah Allah.
De.
Ne yani? Niye çekme, çekmezsek olmaz?
De diyorum. İşte.
Nasıl? İşte diye bir cevap olmaz ki oğlum ya. Ben ne dedim sana? Aferin. Öğreneceksin sanki sen bu işi. Video çekmesek niye olmaz? Bana onu bir anlat.
İşte bu yüzden olmaz.
Haydi. Bugün video çekemeyiz Miro.
Çekeceğiz diyorsan çekeceğiz.
Bir otur. Bir otur, sorduğum sorulara bana düzgün cevaplar ver. Beni ikna et ki ben video çekmeye işine tamam diyeyim.
Çekeceğiz.
Tamam, niye çekeceğiz? Neden? Bu cevap yeterli olmaz. Video video çekemeyiz bu cevabın üzerine.
Çekeceğiz.
Tamam, niye oğlum ya? Niye?
Çekeceğiz işte.
Şimdi oraya bakacaksın, açıklayacaksın. Ben razı olursam, beni ikna edersen video çekeriz. Yoksa çekemeyiz. O videoyu da silerim. Değil mi?
Çek, çekeceğiz.
Çekemem yani. Ben öyle her gün, her gün, her gün, her gün videoyla uğraşamam Miraç. Ne yapalım?
Ben sana bir anlaşma yapalım mı?
Ne anlaşması var iş?
Şimdi
Hı.
hani ablam uyudu ya.
Evet.
Zaten yarın benim işim var. Senin de işin var.
Uy, ne işin var?
Araba işim.
Hı.
Sen de git.
Evet.
İşini yap.
Evet.
Ben de yapmadan önce yemeğimi yiyeyim.
Hı. Evet.
Yatayım ya. Video de çekelim.
Şimdi benim sana sorduğum soruyla senin şu konuştuklarının ne alakası var? Bir söyle bakın bana. Niye video çekiyoruz? Ne yapacağız da çekelim? Bak şu anda beni ikna edemezsen, niye çektiğimize, niye istediğine, video çekmeyi niye istediğini söylemezsen, şu anda çektiğimiz videoyu da sileriz.
Çekeceğiz.
Sonra bir daha video falan çekmeyiz, haberin olsun.
Tamam, ben şimdi sana bir şey söyleyeyim.
Söyle.
Şimdi biz iş video çekmiyoruz ya.
Evet.
İşte
Hı.
çekelim dedim diyor.
Bir tane çekelim sadece.
Evet.
Sadece bir tane çekelim, ondan sonra bırakalım mı?
Olur.
Olur mu? Bir daha çekmeyelim mi?
Olur. Çekeceğiz, çekeceğiz.
Çekeceğiz, çekeceğiz. Ne çekeceğiz, çekeceğiz, ne?
Çekeceğiz.
Niye çekiyoruz iyi de?
Çekeceğiz.
Çekmeyelim bence. Çektiğimiz videoyu da silelim.
Çekeceğiz.
Uğraşmayalım biz bu işte.
Çekeceğiz.
Niye oğlum?
Ben.
Hmm.
Ne dersen?
Şuraya bir düzgünce otursana ya. Üf, akşam akşam var ya. Maç var, ben gidiyorum maç seyretmeye. Video falan çekmeye gerek var mı?
Var.
Allah Allah. Tamam, niye var?
E çünkü para kazanmak için.
Fu, senin dinin imanın para mı oğlum? Para çok mu önemli senin için?
Evet. Evet.
Hı?
Evet, çok önemli.
Ben vermiyor muyum sana para?
Vermiyorsun, bir kuruş param bile yok elinde.
Allah Allah. Sana kim alıyor pantolonları, ayakkabıları beyefendi?
Kim alıyor?
Kim alıyor? Anam mı alıyor?
Evet.
Allah Allah. Annen mi alıyor sana onları?
Sen mi alıyorsun?
Annen kim, kimden alıyormuş paraları?
O kendi paralarıyla alıyor.
Yok canım, annen çalışıyor da para mı kazanıyor?
Senden alıyor.
Tamam, ben veriyorum işte sonunda. Sana alınan her şeyin parasını ben veriyorum bir kere. Annen vermiyor.
Ben onlarla çikolata alıyorum. Senin hiç haberin var mı? Çikolata çok önemli.
Çikolata çok önemli tabii, ayakkabı önemli değil ama değil mi?
Önemli, önemli.
Bu eşofmanlar önemli değil değil mi?
<laughs> Önemli.
Bu oyuncaklar önemli değil değil mi?
Önemli diyorsan önemli.
Önemli diyorsan önemli. Onların hepsinin parasını ben veriyorum işte. Annen alıyor olabilir onları ama annene de parayı veren benim. Annen çalışıyor mu ki? Para mı kazanıyor?
Ben sana nasıl para veriyorum?
Sen bana ne parası verdin?
<laughs>
Ne zaman verdin?
Ben vermiştim öncelerde.
Ne zaman?
Çok oldu.
Ne zaman verdin?
Çok oldu.
Sen çalışıp para mı kazandın getirdin verdin bana?
Hı hı.
Ne zaman verdin? Nerede çalıştın da verdin?
Hani sen pazartesi günü işe gitmiştin ya.
Evet.
Ben de ben işteydim.
Ne işindeydin sen?
Akşam akşam oldu. Senle konuştuyduk ya.
Ee?
Sonra ıı, ev bizim önü, bizim evin önünde ben sana para verdiydim. Hatırlıyor musun?
Hatırlamıyorum.
Hatırlıyorum, hatırlıyorum.
Hiç hatırlamıyorum.
Bana yalan söyleme bak.
Oğlum sen bana ne zaman para verdin? Hı? Ne zaman verdin?
Tamam ya, dışarıya bakalım.
Ne var dışarıda?
Toy marketimiz şurada. Aa, tofaş mı gördüm ben? Vallahi tofaş.
Ne gördün? Ne?
Tofaş gördüm, gel çabuk.
Tofaş gördüm.
Çabuk çabuk. Bak tofaş.
Hmm. Aşağıda tofaş şahin var arkadaşlar.
Miraç'ın bu arada Tofaş Şahin delisi. Ya Tofaş Şahin olacak, iki tane araba bilir piyasada. Tofaş Şahin ya da B M W. Bu ikisinin üstüne araba yok.
İkisini, ikisini de alacağım. B M W'yi de Tofaş'ı da.
B M W'yi de alacakmış, Tofaş'ı da alacakmış.
<laughs>
Hangisi daha iyi?
Tabii ki de Tofaş.
Tofaş'ın ondaki yeri başka. Yani B M W falan halt getire.
Tofaş'ı ben arabayı modifiye edeceğim.
Ne yapacaksın duymadılar?
Modifiye.
Neyi?
Evet, modifiye, modifiye.
Neyi modifiye edeceksin?
Arabayı, arabayı.
Hangisini?
İkisini de. Tofaş.
Hem Tofaş'ı hem B M W'yi.
Lastiklerini değiş.
Modifiye ne demek? Bana bir anlatır mısın?
Modifiye böyle araba bir şeyler takıyorsun yani.
Şöyle otur da, şöyle otur da seni bir görsün millet ya. Ne yapıyorsun sen ya?
Hani
Of! Ay, belim ağrıyor, sen yerine geç. Herkes yerine geçsin. Herkes yerine geçsin. Lütfen. Bu ne ya?
<laughs>
İkide bir benim yerime oturuyorsun ya. Neymiş modifiye?
modifiye araba güzel.
He?
Hani bir şey takıyorsun ya arabaya.
Nasıl bir şey?
İşte egzoz falan takıyorsun.
Ne?
Egzoz falan değiştiriyorsun.
Ha, egzoz değiştiriyorsun.
Lastikleri değiştiriyorsun.
Evet.
İşte istediğin şeyleri takıyorsun. Oradan modifiye yerine ne varsa.
Bu modifiye o mu yani?
Hı hı.
Arabanın üstüne bir şeyler takmak öyle mi?
Evet. Altına her yerine.
Her yerine. Hmm.
Bir de kapıların özel bir şey yapıyorsun böyle.
Nasıl bir şey yapıyorsun böyle?
İşte bir şey. Bilmiyorum.
Hmm.
Unuttum.
Yani ee, arabayı alıyorsun.
Hı hı.
Modifiye yapma yeri var. Oraya gidiyorsun.
Evet.
Kapılarına böyle bir şey yapınca araba modifiye mi olmuş oluyor?
Evet.
Hadi lan oradan, senin bir şey bildiğin yok be.
What is?
Tofaş mı? B M W mi?
İkisi de.
Birini seçmen gerekirse.
İkisi de.
Birini seçmen gerekiyor.
İkisi de.
Oğlum birini seçmen gerekiyor ya.
İkisi de.
Of.
İkisi de.
Bak. İki tane araba var.
İkisi de.
Sana diyecekler ki bunlardan sadece birini alabilirsin.
Hayır.
Sadece birini alma hakkın var.
Tamam.
Tofaş'ı mı alırsın? B M W'yi mi alırsın?
Tofaş.
Niye, daha mı iyi?
Evet.
Nesi daha iyi?
Çünkü hızlı sesi acayip güzel.
Sesi güzel.
Evet.
Başka?
En hızlı olsun.
Egzozu güzel. Başka?
Kapılar.
Kapıları daha mı güzel? Allah Allah. Bu nasıl bir tofaşmış merak ettim ben de.
Sunroofu var bir de.
Hiç sunroofu olan tofaş görmedim bir kere. Orada yalan söyledin.
Hayır.
Ne hayır? Var mı sunrooflu tofaş?
Gördüm ben.
Nerede gördün?
Gördüm, sen görmemişsindir.
Sen nerede gördün oğlum?
Çorum'da.
<laughs> Çorum'da gördün.
<laughs>
Yalan mı söylüyorsun?
Hayır.
Yalan söylüyorsun.